Canım bunlardan değil, çok güzel.
İştahım yok Halil. Şunu da ilacımı alayım diye yedim.
Şimdi bütün bunlar Şebnem'le bana mı kaldı? Hadi bakayım sen ye bari, bitir bunları.
Niye senin pastanende yemedik?
Menekşe ablam bir süre pastaneye gitmeyecek.
Neden?
Öyle.
Ne yapacaksın sen bugün, işe mi gideceksin?
Bilmem.
Beni anneme götür.
Olmaz.
Ne olur annemi özledim.
Tamam da yanına almazlar seni.
Ya. Anneme gideceğim ben. Annemi istiyorum.
Şebnem.
Tamam, ben götüreceğim seni. Gideceğim Halil.
Olmaz Menekşe. İzin veremem.
Ver ne olur.
Yüz yüze gelmek istiyorum. Gözlerine bakmak istiyorum.
Yapma.
Sormak istiyorum. Yoksa içim rahat etmeyecek. Kafamdan atamayacağım lütfen.
Tamam. Bitirince kalkar gideriz.
Anneme değil mi?
Evet, annene.
Ben doydum.
Hadi bakalım, bitecek o.
Evet. Doktor taburcu olmanda bir sakınca görmüyor Emine. Şimdi götürüyoruz seni. Nöbetçi mahkemeye çıkartıldıktan sonra tutuklanıp cezaevine götürüleceksin.
Bana ne, annemi göreceğim.
Tamam çocuğum, tamam, dur.
Anne, anne.
Dur bir dakika. Dur kızım, dur.
Anne.
Yavaş.
Buraya gelmekle yasak ihlali yapıyorsunuz Halil.
Biliyoruz. Cezamıza razıyız.
Bunu şimdi tartışmayacağım seninle.
Niye taktılar bunu ellerine? Nereye götürüyorlar seni?
Menekşe. Çok özür dilerim.
Anne.
Ne diyebilirim başka? Diyemem. Çok özür dilerim.
Gidelim.
Çaresizlik. Kimsesizlik. Benim tutunacak dalım yoktu. Sahiplenecek kimsem yoktu. İnandım. Çocuğuma, kendime bir yer açmak istedim hayatta. Başka bir hayat pahasına.
Bir yol buldum sandım. Sonu uçurummuş. Yuvarlandım gidiyorum işte.
Anne gitme bir yere.
Ne olacağımı bilmiyorum. Kızım ne olacak? Kimsemiz yok bizim. Şebnem sana emanet.
Anne gitme.
Menekşe ablanı üzme olur mu?
Anne beni bırakma.
Şebnem.
Şebnem.
Dur.
Şebnem.
Tamam canım, ağlama. Ağlama canım.
Anne bırakma beni.
Şebnem. Ağlama canım.
Anne bırakma beni. Bırakma anne.
Şebnem.
Şebnem ağlama canım, ağlama. Ağlama.
Sizin çocuğunuzun adı ne Zarif Hanım?
Zarife.
Benimki de Ayşe.
Oo.
Çok ağladı ha?
Hem de nasıl. Halil bebekleri alınca anca sustu.
Yavrum.
Anası olacak kadın çeksin günahını. Hepimizinkini inşallah.
Bir de özür diliyor benden. Çaresizlikten diyor, sahipsizlikten falan. Ruh hastası olduğu belli. Aynı öbürkü gibi.
Hapislerde sürüm sürüm sürünsün. Bir daha gün yüzü göremesin inşallah.